Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bir duyuruyu bir de hatırlatmayı yapmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Ee, bu duyuru değerli dostlar çok fazla adayın beklediği bir duyuru. Ee, tabii ki Sağlık Person-, e, Sağlık Bakanlığı'nın personel alım ilanıyla ilgili. Sağlık Bakanı toplamda e, kırk iki bin beş yüz personel alınacaktı değerli dostlar. Bunun otuz bir bin yüz seksen üç e, personel e, alım ilanı Ö S Y M'ye gönderilmişti on sekiz Kasım'da. E, ve çok fazla adayın e, merakla beklediği bir e, soru vardı. Ne zaman yayınlanacak diye. Fahrettin Koca, e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tam tarihinde bizlerle açıkladı. yirmi sekiz Aralık itibariyle ilan yayınlanma sürecine girecek diye bir açıklamada bulundu değerli dostlar. Geriye kalan değerli dostlar, otuz iki bin personelden geriye kalan on bir bin üç yüz on yedi personel de işkur üzerinden alınacağı üzere değerli dostlar, onun süresi belirtilmemiş. Öncesi de olabilir, sonrası da olabilir ya da aynı günde olabilir. Böyle bir süre belirtilmediği için bu kura usulüyle yapılacak değerli dostlar. Bu, bu arada değerli dostlar bu alımlar e, mülakatsız olacak. Onun bilgisini de verelim. İkinci bir e, hatırlatmamız değerli dostlar, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, bin doksan sekiz e, işçi alımı var. E, işkur üzerinden alınıyor. E, bunu değerli dostlar e, bugün itibariyle e, son bulacak. Yani son gün bugün. E, o yüzden başvuru yapmayan adaylar lütfen e, oraya da başvuru, başvurularını yapsınlar. Bu videomuz buraya kadar değerli dostlar. İlerleyen saatlerde sizlerle yeni bir personel alımı ilanını yayınlayacağız. Ee, takipte kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.